Adnan Usta ne yapıyorsun?
Sıkıyorum aynayı.
Vay. Gençlik gün
Ayna, ayna montajını yapıyorum Deniz'im.
Gençlik günlerin mi aklına geldi ya?
Aynen.
Vallahi büyük usta Adnan Usta.
S, S bin Arap. doksanların motoru. Sene iki bin on altı sıfır yüz üç peugeot aldık. Deniz arkadaşımıza. Rölanti ayarı yapıyorum arkadaşıma şimdi. Pıtır pıtır saysın motoru.
Eline sağlık Adnan Usta, eline sağlık. Çok güzel.